Bugün sizlerle Brawl Stars. Evet, her gün gibi Brawl Stars oynuyoruz. Görevlerimiz var. Görevlerimizi yapalım. Şimdi Nisa'yı mı seçeyim, Poco'yu mu seçeyim, Bea'yi mi seçeyim? Bunlar ben
Still friends.
Ben söyleyeyim ya. Yoruma bekliyorum şimdi. Şimdi sizi bekliyorum. Yorum yazın. Neyse arkadaşlar, artık yazmışsınız yazmışsınız. Yazmamışsınız değilseniz yazmayın. Bekledim onu. Arkadaşlar bunu alayım mı? Alayım. Evet. Ben bunu alacağım. Yani Nita'nın sevdiğim kostümü ama benim en sevdiğim kostüm bu. Baksanıza efsane kostüm. Neyse hadi oynayalım. Nita'yı seçeceğim. Başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizce Star yolundan ne çıkar? Onu söyleyeyim. Bence Star yolundan efsanevi çıkmaz yani. Gizemli destansı falan filan bir şey. Hadi oynayalım. Burada arkadaşlar çekilişim var. Yorumlarda bıraktım. Çekiliş var. Ona tıklayın, çekilişe katılın. Şaka şaka, biz çekiliş yapmayız. Bizde çekiliş diye bir şey yok arkadaşlar. Bu arada bunu bedava veriyor, haberiniz olsun. Abi ne yapıyor? Dur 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 dur. Adam öldürecek. Neyse. Şöyle alalım. Geldik. Teşekkürler. <laughs> İyi günler olun arkadaşlar. Vallahi ben bu oyunun prosuyum. Arkadaşlar abone olun. Abone. Bu arada bayağı abonem iniyor. Acaba niye? Bak çark gözünü seveyim gitmesin yani.
Evet, öl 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 tam. Edgar bana bir şey yapma. Adamsın lan. Gel senin arkadaş olayım. Hadi gel arkadaş olalım. Edgar arkadaş olalım dedim. Ha hesaplaşma mı? Hadi. Oğlum çok iyi oynadım. Bayağı iyi oynadım arkadaşlar. Nasıl oynadığımı yorumlarda belirtebilirim. Bir dakika arkadaşlar. Ben bir şey anlamadım. Yük aldık. Gidiyoruz. Cin seni görürüm cin. Oy. Hayır ya. Nasıl bir yanlışlık. Gözünüzü seveyim ya. Abi ama çok iyi oynadım ha. Arkadaşlar bunun için abone like isterim bu arada. Bu videoya 800 like gelirse vallahi billahi yemin ederim de, yemin ederim de buraya sizi kışkırtma videosu gelecek gerçekten. Vallahi billahi bu videoya 800, sadece 800 like gelirse yemin ederim kışkırtma videosu çekeceğiz. Arkadaşlar arkadaşımı kışkırtacağım. Görün şu anda. Onu kışkırtacağım. İngilizce konuşacağım. Sen kimsin yazacak falan filan bir şeyler yazacak. Birazdan sizlerle kışkırtma videosu yapacağız. 800 like gelirse. Gelmezse arkadaşlar size bir araba kışkırtması yapacağız. Bir ay video çekmeyeceğim. Haberiniz olsun. Ceza bu. Biraz hastayım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar tam daha maçı başlamadan mermi doldurabiliyor. O bak herhalde. Vallahi enayisiniz ha. Şuradaki yük almıyorsunuz. Yemin ederim. Nasıl bir enayi? Kanka sen delisin herhalde. Vallahi orada yanında, tam yanında yük var, almıyor. Eşhedü en la ilahe. Neyse bir şey yok. Ben de korkuyorum ya. Oğlum pusmayın ya, pusmayın.
Allah bomba bırak. Şimdi sen benim gözüm. Hayt, benim ayımı öldüremeyeceksin sen. Gel bakalım buraya. Uf. Arkadaşlar görünmezim, bakın çok güzel oynuyorum ha. Çünkü ben oyunların prosuyum. Hadi bakalım gel. Yes, yine her zamanki gibi güzel oynuyorum. Görevler bitene kadar oynamak ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz? Evet yine Griff var. Gözüm seveyim, gözüm seveyim adam ya. Neyse ya, yenildim ya. Çok da bir şey değil zaten. Yani alt tarafı bir maçtı, çok önemli değildi. Neyse ya. Abi pusalım, niye biz pusmuyoruz ki? Pusalım pusalım. Sadece en sona kalan şey. Kanka yükünü çaldım bu arada. Hiçbir şey demedi. Bir tane vurdu kaçtı Allah. Çünkü korkak. Eğer arkadaşlar soruyorsan ne olur ne olur bunu yapma bunu yapma. Sen yapar. Ayım yapar. Ah be. Ama ben öldürdüm ya. Birazdan video bitecek bu arada. Çabuk like atın. 2 dakika sonra bitiyor video. Siz de kanalımı ve videolarımı seviyorsanız abone ve like olabilir. Yapabilirsiniz. Like butonunu ve abone butonunu patlatın arkadaşlar. Patlatın. Patlatın. Pusuyorum. Yani pusacağım. Oo bu ne güzel öldürüyorsun, dur ayı. Bu Amber seni öldürür.
Oo abi, şunun farkını gördünüz mü? Efsane bir karakteri Ender 3 vuruşta öldürüyor. Bak abi, nasıl, ne kadar inanılmaz bir şey bu ya. Bazı kişiler Ender çıktı diye sinirleniyor. Ama yani Ender efsanevi öldürüyor. Bayağı güzel bir şey. Kes çıkışımızı.
Epic.
Ben ne dedim destans çıkacak diye. Bunun için bir abone isterim. Ve geliyor. Bir dakika, bu ne ya? Abi siz bunu biliyor musunuz? Numara yaptım ben.
Check out my gun.
Neyse bunun için girelim. Ha oldu. Bunu. O ben. Bu ne abi? Arkadaşlar bu ne? Biliyor musunuz? Bu ne ya? Arkadaşlar bunu biliyor musunuz? Aa, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bunu biliyor musunuz? Aa! Üstten çekimi. Aa. Bir dakika. Geriye sar bir. Aç. O Piper'la Mandy miydi? Bir dakika, bir dakika, burada. Aa, Shelly Dynamike. Elmas kapmaca oynuyorlar. Vallahi Shelly yendi. Helal olsun. Neyse, görevlerimiz tamamlandı. Güzel daha buraya gelsin. Kredi alalım.
Another
Arkadaşlar soruyorum. Buradan Griff'i mi açayım? Boyu mu açayım yoksa söylüyorum, pardon açayım. Boyu mu açayım yoksa Griff'i mi açayım? Ben Griff'i istiyorum arkadaşlar. Siz hangisini aç, şunu aç dediğinizde ben de onu açarım yani. Bu size kalır. Parası. Tara daha iyi. Tara daha güzel. Arkadaşlar Tara bildiği gibi. Tara. Arkadaşlar herkesin bildiği gibi ben ilk seçerim.
Turbo time!
Evet. Sizlerle şimdi de Şey yapacağız. Bu arada bu niye şeyler çıkıyor? Ha, buradan yapıyoruz. Video durdurayım.